Azerbaycan'ın başkenti Bakü'yü, 15 Eylül 1918'de Ermeni çeteleri ve Bolşevik birliklerinden kurtaran, Kafkas İslam Ordusu Komutanı Nuri Paşa, 101 yıl sonra bile Azerbaycanlılar tarafından saygı ve minnetle anılıyor. Ağabeyi Enver Paşa'nın talimatıyla henüz 28 yaşındayken, 12.000 kişilik ordunun başına geçen ve kısa zamanda başta Bakü olmak üzere Azerbaycan'ın çeşitli bölgelerini düşman işgalinden kurtaran Nuri Killigil Paşa tüm Azerbaycanlıların gönlünde taht kurdu. 1890'da Manastır'da doğan Nuri Bey, ilkokul ve lise eğitimini burada tamamladıktan sonra, 1909'da Manastır Harbiyesi'nden üsteğmen olarak mezun oldu. Balkanlarda çeşitli bölgelerde görev yapan Nuri Bey, 1911'de Trablusgarp Savaşı'na katıldı. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na katılmasının ardından Nuri Bey'e padişah yaverliği rütbesi verildi. Nuri Bey, 1917'ye kadar Trablusgarp ve Bingazi'de görev yaptı, İngiliz, İtalyan ve Fransız kuvvetlerine karşı birçok savaşa girdi. Enver Paşa, Azerbaycan ve Dağıstan'ın Osmanlı'dan yardım talep etmesi üzerine kurdurduğu Kafkas İslam Ordusu'nun kumandanlığına kardeşi Nuri Paşa'yı getirdi. Gence'ye 25 Mayıs 1918'de ulaşan Kafkas İslam Ordusu'ndaki asker sayısı, Azerbaycan Kolordusu'ndan yapılan 1000 kişilik takviye ile 12.000'e ulaştı. Güzergahındaki Göyçay, Salyan, Asu ve Kürdemir'i de Bolşevik birlikleri ve Ermeni çetelerinden temizleyen Kafkas İslam Ordusu, 15 Eylül 1918'de Bakü'yü kurtardı. Kafkas İslam Ordusu, Bakü'nün kurtuluşu için 1130 şehit verdi. Nuri Paşa, Azerbaycan'da gittiği her yerde saygı ve hürmetle karşılandı. Azerbaycanlılar, kurtarıcıları olan ordunun, kumandanını evlerinde misafir etmek için birbirleriyle yarıştı. Bakü'de büyük coşku ile karşılanan Nuri Paşa, Tezepir Camisi'nde minbere çıkarak halka hitap etti. Söz konusu minber, Nuri Paşa Minberi diye anılıyor ve camide korunuyor. Paşa'nın Gence'de konakladığı ev de müze olarak faaliyet gösteriyor. Mondros Mütarekesi imzalandıktan sonra Kafkas İslam Ordusu Bakü'yü terk etmek zorunda kalırken, Nuri Paşa İngilizler tarafından Batum'da tutuklandı. Nuri Paşa, 8 Ağustos 1919'da yargılanmak üzere götürülürken Kafkasyalıların yardımıyla hapisten kaçmayı başardı. Kurtardığı Bakü'nün daha sonra Bolşevikler tarafından işgal edilmesi Paşa'yı çok üzdü. Azerbaycanlı Cabbar Ertürk, 1956'da kaleme aldığı Anayurt'ta Unutulan Türklük isimli kitabında Nuri Paşa'nın şu ifadesine yer verdi. Ağabeyim Enver Paşa'nın şehit olması kalbimi ne kadar sızlattıysa, Azerbaycan'ın istilası kalbimi ondan daha çok sızlattı. Ağabeyim bir faniydi. Fakat Azerbaycan'daki Türklük ebedidir. Keşke hayatımı kaybetseydim de Azerbaycan Türklüğün dışında kalmasaydı. 1921'de Berlin'e giden Nuri Paşa, burada Çiniciliği öğrenerek 1924'te İstanbul'a döndü ve Kütahya Çinicilik Anonim Şirketi'ni kurdu. Askerlik hayatı kahramanlıkla geçen Nuri Paşa, bir süre sonra fabrikasını devrederek savaş sanayisine yöneldi.
Sütlüce'de bulunan bir fabrikayı satın alarak ordu için silah ve cephane üreten Nuri Paşa, Nuri Tabancası adını verdiği, günümüzde Killigil Tabancası olarak da anılan Türkiye'nin ilk 9 milimetrelik silahının seri imalatını gerçekleştirdi. Nuri Paşa, Arap-İsrail Savaşı'nda Arap ordularını ve Filistin halkını destekledi. İsrail'in kuruluşundan sonra da Arap direnişçiler için silah ve cephane üreten Nuri Paşa, Sütlüce'deki fabrikasında 2 Mart 1949'da meydana gelen büyük patlamada can verdi. Patlama, kimileri tarafından kaza, kimileri tarafındansa İsrail istihbaratı tarafından organize edilen suikast olarak değerlendirildi. Facia mahallinde yapılan aramalarda Nuri Paşa'nın cesedinin ana gövdesine ulaşılamadı. Fakat kolunun yarısı, elleri, ayağı ve bazı vücut aksamı ve çeşitli eşyaları bulunabildi. Ceset parçaları topluca morga kaldırıldı. Nuri Paşa'nın, kolunun yarısı, elleri, ayağı ve bazı vücut aksamı dahil toplam 15 işçinin cesedi için 7 Mart günü Beyazıt Camii'nde cenaze namazı kılındı. Yapılan cenaze töreniyle Edirne Kapı'da hazırlanan Nuri Killigil Fabrikası şehitliğinde hepsi birden toprağa verildi. İnfilak anında Nuri Paşa'nın Haliç sahiline savrulduğu düşünülüyordu. Sütlüce sahilinde sandallarla arama yapan işçiler sahili günlerce arayıp taradı. Ailesi Nuri Paşa'nın cesedini aramaktan vazgeçmedi. 22 Mart günü Nuri Paşa'nın cesedi kendiliğinden su yüzüne çıktı. Ablası Hasene Hanım hemen cenaze töreni için hazırlıklara girişti, mezar taşı sipariş etti ve İstanbul Müftülüğü'ne başvurdu. Cesedin bulunmasından bir gün sonra İstanbul Müftülüğü şok bir fetva verdi, ceset parçası için cenaze namazı kılınamazdı. Hazırlıklar iptal edildi. Müftülük imam göndermediği için işçilerinden biri Kur'an ve dua okudu. Killigil'in naaşı kamyonet kasasına yerleştirildi, birkaç otomobilden oluşan küçük bir konvoy eşliğinde Edirnekapı şehitliğine getirildi. Faruk Kenç ve Erkilet Paşa ve işçilerin omuzlarında taşındı. Nuri Killigil Fabrikası şehitliğinde annesinin kabrine çok yakın bir yerde defnedildi. Mezar taşı koyulamayacağı için üzerindeki toprak tesviye edildi. 2016 yılında Nuri Paşa'nın mezarı onarıldı ve mezar taşına kavuştu. Killigil Paşa'nın Edirnekapı şehitliğinde bulunan mezarlığının onarılması nedeniyle düzenlenen törene, Azerbaycan Parlamentosu Milletvekili Ganire Paşayeva, Süleymaniye Vakfı Başkanı Hayrettin Nuhoğlu, Enver Paşa'nın torunu Arzu Enver Arogan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kütüphane ve Müzeler Müdürü Ramazan Minder ve Killigil'in hayatını yazdığı kitabıyla gündeme getiren Atilla Oral ile çok sayıda vatandaş katıldı. 67 yıl aradan sonra Nuri Paşa'nın cenaze namazı kılındı. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.